Bugün sizlerle birlikte Asphalt 8 oynuyoruz canlar. Önceden de oynamıştım bu oyunu. Çok hızlı bir giriş <laughs> oldu. Sizlerle birlikte of. Ama bir saf dışı bırakmışım. Öf. Mükemmel. Ay eskiden ne oynardım be bunu küçükken bilgisayarda. Pat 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 pat. Canlar Rüzgar'a bir yorum yazmışsınız bizden. Bizim abonelerden mi Rüzgar'a gitti artık? Kimden kime gitti? Onu bilmiyorum ama bir abone Rüzgarcığımı birazcık üzmüş yani. Of, yakıyorum zeminleri ya. Yakıyorum ya. Ferrari. İlk bir deneme maçımız olacak bugün sonra. 280 bas gaza. Bas gaza. Bir drift. Bir drift. Canım hiç öğretmesine gerek yok bunu oyunu bizi. Ben ne kadar da iyi bir YouTuber'ım. Of. Bas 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 bas. Bam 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 bam. Canlar arkadan telif yiyebilirim. Ah. Kay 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 kay. Oh. Duvara çarptım. Canlar müziği birazcık açalım. Sizce? Bas. Bas. Slow mo. Ah, hayır hayır. Don't don't don't. No no no. No no no. Hayır hayır. Canlar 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 canlar. Uf. Bu da gitti. Ferrari'lerin yıldızı geldi ya. Siz hayırdır kardeşim? Yuhu. Bam bam bam. Finito. Canlar benim bu klasik bir girişimdir. Ay dönemedim ya. İndirme tamamlandı. Allah Allah, ne niye tamamlanıyor? Yani asfalt kariyerine geçiş yapıyoruz sizinle birlikte. Bugün asfalt 8'di. 9 çıktı abi, yerde kalmışsın. Vallahi biz bunu oynuyoruz. Öbürünü hiç vermeyin. McLaren'lar drift esasında tur ateşlemek tehlikeli ve virajlara başka kumlara yardımcı olur. Vay canına. Allah Allah.
Canlar facecam'li bir videomuz gelecek. Hangi video olsun acaba? Hangi video olsun acaba? Kendimi düşünüyorum tabii ki. Şahsi bir tane çekeceğim ama. Facecam mi? Şimdi facecam'i bağlayayım mı canlar? Bağlayayım mı ya? Canlar bugün saçlarımı kestireceğim. Ondan sonra sizinle birlikte bir tane facecam'li video atacağım canlar. Uhu, sen ne diyorsun? Mickey, Michi, Mickey, Michi, Michi, Kuchi. Abi kariyer, kariyer tabii ki de canlar. Dogda GT arabamız. <laughs> İstemiyorum kardeşim. Alt araba yarışacak. Bir turdan oluşacak canlar bu video. Bu video. Bu yarış yanlış söyledim. İşte araj, drive bilmem ne bilmem ne. Kesin ben şuyum ya. Drive 200 bilmem ne. İşte kışımıza özel. Yaşadım ve bas gaza sıkati. Pat. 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 Hadi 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 canım uçalım. Huhu, huhu. Gir oraya gir. Kanka önüme ne çıkıyorsun? Kayabilirsin. Elalsin. Uhu. Uhu. Kanka beni geçmişler ya. Allah'ım. İşine bak. Hem hem hem. En kaza. Bas gaza bas. Kanka ne oluyor? Ay müzik ama yakıyor ya. Ay geçtiler beni. Demek ki her zaman neymiş? Her zaman kısa yoldan gitmen gerekirmiş değil mi canım arkadaşım? Girdik. <laughs> Kanka salarsan hiç bulaşmayayım ben o yandaki elemana. Siz şimdi gelin oğlum. Sen de şimdi gel oğlum. Yes ben de aldım. Sen alırsın da ben almaz mıyım? Sen o yollardan giderken biz o yollarda dönüyorduk kardeş.
Orada gördüm, orada gördüm. Bir şey gördüm ama. Uçuş süresi. Kaçıncıyım? İkinciyim. Oluruz biz birliğe ya. Kafa kafaya şu anda. Finish, finish göründü. Birinciyiz. Birinciyim. Ah, ah, ikinci oldum. Ah, ah. Ay, hayatımda gördüm en kötü. Noli. En kötü olaydı canlar bu. Of. Neydi kanka? Bir maç daha yapalım canlar. Bir yarış daha. Allah'ım yarabbim canlar. Bugün PES videosu çektim. Bundan önce. Atar mıyım? Hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum. O yeni yarış. Yeni yarış açılmış. Girelim. Oha. Audi. Yeni Audi ile. Okey. Okey. Barcelona'da. Dın dın. Audi R8 Retro. Yani tek turdan oluşacak canlar. 6 yarışçı var. Canlar facecam açacağım. Açacağım. Canlar bir kişi abonelikten çıkmış. Maalesef ki öyle üzücü bir bilgi vermek zorundayım. Canlar çok kırdınız beni. Bir kişi abonelikten çıkmış ya. Canlar, aha çok üzdünüz beni. Sizden beklemezdim böyle bir şey. Ay. <laughs> Tostu da o bildi. Ama her türlü bir yerde buluşacağız canlar. İyi dönmeseydim var ya. İyi ki buradan gitmişim. Ay, oş. Uç oğlum. Ohoho. Mükemmeliz o. Bas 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 bas. Bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza oğlum. Bas gaza oğlum. Hoppa. 1 2 3. Ben buradan gideceğim. İnadıma buradan. Aa.
Of canlar. Mükemmel girmedim ama. Oy, en kaza, en kaza. En kaz, en kaza. Basmam lazım bunu. Buna basmam lazım, buna basmam lazım. Dön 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 dön. Kafa kafaya gidiyoruz canlar şu anda. <laughs> Gerilim müziği veriyor arkadan. Siz duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Şuradan bir hareketimizi çekiyoruz ama. Mükemmel bir bitiriş mi izliyoruz? Aynen öyle. Aynen. Hadi bekleyeyim seni. <laughs> Bravo bana. Canlar, bu videoluk bu kadar olsun. Bu videoyu bir sizin 5 like'ınızı alırım canlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. İlk cansınız, iyi ki varsınız. Daha sonra görüşmek üzere. Bye bye.